Mlp Mervecik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türk kavgalarında kullanılan 5 klişe lafı size göstereceğiz. Bu da bilgilendirme videolarımızdan tabii ki. Hazırsanız haydi başlayalım. Türk kavgalarında çok sık kullanılan birinci kelimemiz "Sen benim kim olduğumu biliyor musun?" kelimesi. Eminim siz de görmüşsünüzdür. Bu kelime, yani laf, her kavgada kullanılıyor neredeyse. <laughs> Herkesin kullandığını eminim görmüşsünüzdür. Gelelim ikinci lafımıza. İkinci lafımız yine çok sık kullanılan Türk kavgalarında bir laf. Kaşınma. <laughs> Herkes çok kullanır. Kaşınmanın anlamı yanlış bir şey yapma anlamında kullanılıyor. Yani yanlış bir şey yaptığın anlamına gelir. Yani sizin için tabii olarak, çocuklarınız için tam anlamı bu aslında. Gelelim üçüncü lafımıza. Eminim bütün Türkler bu lafı biliyordur. Çünkü Türk kavgalarında bu laf çok klişe. <laughs> İsterseniz dinleyelim. Üçüncü lafımız olan "Oğlum bak git" ki lafı oluyor. Bu çok kullanılan, yani Türk kavgalarında çok kullanılan bir laf. Oğlum bak git. Eğer size biri "Beni yakala hadi vur" diyorsa, kesinlikle bir önemli işiniz varsa <laughs> "Oğlum bak git" dendiği çok duyulmuştur. En sonunda da kavga olduğu yani tabii ki de gerçektir. <laughs> Gelelim dördüncü lafımıza. Bu da çok kullanılan laflarımızdan biri. İsterseniz dördüncüyü de gösterelim. Dördüncü de kavgalarda çok kullanılan bir laf. Bu cümlenin adı "Tutmayın beni." <laughs> Biriyle kavga ettiğimizde, başladığımızda yani, elbet ki kavga çok kötü şiddetlenmesin diye birileri bizi tutar. Bunu daha önce çok görmüşüzdür. Özellikle de erkekler bunları yapar. <laughs> İyi ki bir kızım. <laughs> Gelelim son lafımıza. Yani beşinci lafımıza. Bu da çok kullanılan bir laf. İsterseniz söyleyelim. Beşinci lafımız olan, yani son lafımız olan laf şu. Çıkışta görüşeceğiz. Eminim bunu birçok kişiden tehdit olarak duymuşsunuzdur. Bu da çok klişe bir laf. Eminim çok kullanılıyor. Bilgilendirme videolarımız yani yenileri gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.